Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni Megane'ın JOY paketini sizlere çekeceğiz. En boş paketini. Arkadaşlar bakın geldiğimiz yere nerede bulduk arabayı bakın. Otoparkta bulduk. Yeni Joy geldi. Yanımda da bugün Furkan Karakaya var bildiğiniz.
Merhabalar.
Kar- <laughs> Onunla beraber bir videoya başlayacağız. Hemen bir videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz araç yeni Megane makyajlı Joy paketi. Yani en boş paketi olarak bizlere geçiyor. bir üç benzinli yüz kırk beygir gücünde.
E D C.
E D C şanzımanı ile geliyor. Dediğimiz gibi E D C şanzımanı ile bizlere sunuluyor araç. E D C şanzıman sizlerin de bildiği gibi kuru çift kavramalı bir şanzıman tipi arkadaşlar. Yani bu ne demek? İşte yakıt tasarrufu açısından ve atiklik açısından ülkemizde de çokça kullanılan bir şanzıman tipi diyorum ve çok uzatmıyorum.
Bundaki yedi mi altı mı? yedileri var.
Bundaki yedi. yedi ileri.
Bak dizeldeki altı.
Dizeldeki altı aynen. Şöyle bir ön tarafından bir başlayalım. Gündüz ledlerimiz görüyorsunuz. Biz aslında ikon paketi çekmiştik. Siz en boşunu da istediniz arkadaşlar. En boşunda gördüğünüz gibi bakın sadece gündüzler bu şekilde var. En fullünde şöyle tamamen gelen bir gündüz farları vardı aracın üzerinde.
Dörtlüler. Açayım hemen.
Dörtlüler, dörtlüleri bir yaktı. Onu merak ettik. Öncekinde tamamen led olarak yanıyordu arkadaşlar.
Alttaydı.
Dörtlü flaşörlerimiz. Evet, altta yanıyor. Senin de dediğin gibi. Şöyle gösterelim.
Yok, bir önceki komple alttaydı. Ee, şuradaydı. Şu kısımdaydı.
Hayır, ben şeyden var, en full paketinden bahsettim.
Ha, ondaydı. Hı.
Onda tamamen led olarak yanıyordu yeni makyajlı kasasında.
Evet evet. Buraya eklemişler.
Şu kısaları ve uzunları da yakar mısın sana zahmet?
Yakayım. Uzunlarda mercek var.
Uzunlarda evet gördüğünüz gibi mercek var arkadaşlar. Kısalarda ampul kullanmışlar. Şöyle gösterelim.
Yandı mı?
Ama uzunlar halojen olarak yanıyor. Gündüz ledleri de şey olarak yanıyor. Kısa farları da e, mercek led olarak yanıyor. Çok fazla söyleyemedim ama. Neyse. Ön tasarımdan devam edelim. Bakın şuralarda önceden led koydukları yerleri yine krom malzemelerle doldurmuşlar arkadaşlar. Niye? Makyaj olduğu belli olsun diye. Bakın yine sis farının etrafı sis. Ona da mercek koymuşlar.
Açayım tek.
Araç şu an otoparkta olduğu için arkadaşlar hani bunları yakamıyoruz. Ama büyük ihtimalle Furkan yakamayacak. Aa, yaktı. Evet, sis farlarımız led olarak yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yeni sis farının çevresi bu şekilde. Yani bu video daha çok en full paketiyle, yani ikonla daha çok karşılaştırma olacağı için çok fazla aracın tanıtımına girmeyeceğim.
Led de güzelmiş be.
Ve bunda ne yok? Ön park sensörleri yok. Onları herhalde opsiyon olarak alabiliyorsunuz Joy paketinde, en boş paketi olduğu için arkadaşlar.
Şöyle. Motor açayım mı?
Motoru aç, bir de motora bakalım güzelce şöyle bir.
Amortisör olması çok güzel ya.
Evet ya.
Abi Golf sekizde bu olmayacak ya.
İşte maalesef. İşte golf almayın.
<laughs> Ne kadar?
<laughs> Yalıtımları görüyorsunuz arkadaşlar kapının üzerinde. Ağırlığı nasıl acaba?
Ya.
Çok hafif.
Hissetmedim, amortisör var ya direkt bıraktım.
Bayağı. <laughs> Motor da bu şekilde arkadaşlar bakın. Ne dedik? bir üç benzinli yüz kırk beygir gücünde.
<laughs> yüz kırklık.
dört silindirli.
Ya bir kapak olsa evet dört silindir.
Abi Renault klasik yani. Renault'da kapak yok. Renault, Dacia. Bunlarda kapak yok.
Bak. Burayı akünün üzerine güzel kapatmışlar.
Evet. Hava...
Buradan çok kötü bir anım var.
Abi bu hava filtresi mi?
Aha. Buradan çok kötü bir anım var Zeyt. Benim ben de şey iki bin on altıda aldığımda ilk A M'endim.
Bu üretimden sanırım akünün üstü. Yoktu, bende gelmemişti kısım. Kırmızı kısım.
Allah Allah.
Abi bir yıl sonra akü oksitlendi. Ben yolda kaldım.
Eyvah eyvah.
<laughs> Ona dikkat edin. O kırmızı olsun.
Evet.
<laughs>
Bakın arkadaşlar motor korumaları şöyle. Yalnız bak burayı böyle bileşik yapmışlar ya, çıkıntılı olmamış. Bu da güzel olmuş. Burada piyano belek detaylar var. Bir kaputu kapatabilir miyiz Furkan?
iki yüz seksen yedi bin lira olarak görünüyor şu an. Geçen çektiğimizde yüzde elli Ö T V girmişti. Tekrardan yüzde seksene çıkmış.
Yine mi?
Şu an. Ee, şu an kaç?
Kaç şu an fiyatı?
sekiz Ocak iki bin yirmi bir, sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihi itibariyle iki yüz seksen yedi bin yüz lira.
iki yüz seksen yedi bin yüz T L arkadaşlar şu anda aracın fiyatı.
Biz çektiğimizde düşmüştü.
Evet, biz çektiğimizde daha düşüktü.
iki yüz ellilerdeydi.
Tekrar yüzde seksen Ö T V'ye çıkmış. Aracı tanıtmaya devam edelim. Bakın buralarda piyano belek yine detaylarımız var. Krom çizgilerimiz var panjurda. Şöyle gösterelim.
<laughs> Ambiyans senden ağır gibi duruyor.
<laughs> Ve yanlarına gelelim. Jant yok üzerinde.
Kapak gelecek işte.
Kapak gelecek. Yani Joy olduğu için arkadaşlar öyle gelecek. Ebatları söyleyelim, lastiklerin ebatlarının. iki yüz beş elli beş R on altı inçlik bir jant lastik kombinasyonu var aracın üzerinde. Yani bir on altı inçlik şuraya bir kapak jant gelecek arkadaşlar. Ama şimdilik otoparkta aracı çektiğimiz için bu şekilde. Bak burada R S'lerde şuraya güzel detaylar eklenecek. Bunu da güzel yapmışlar. Piyano black bir detay yapmışlar. Yan sinyal ledlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Led olarak yanıyor en boş paket olmasına rağmen. Şöyle gösterelim. İkonda kör nokta var mıydı?
Ee, tam hatırlamıyorum ya.
Evet. Bun, ama bunda yok işte.
Opsiyon, benim bildiğim opsiyon kör nokta.
Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar aracın yanını da. Geniş moda alayım. Ve arkaya geldiğimiz zaman yeni mega, yani makyajlı olarak gelen Megane'da arkada çok fazla değişiklik yok. Gözünüze tek çarpan şey şu alttaki, yani difüzör de denilmez buna da, alttaki tampon detayları arkadaşlar. Yani egzoz çıkışı yapmışlar şu şekilde. Bakın.
İkonla hiçbir farkı yok. Birebir aynı.
Evet.
Bir tek fark plaka aydınlatma. Onlar halojen sarı.
Şurada bak bir soğutma şeklinde bir olay yapmışlar ama keşke hani oraları güzel yapsalardı.
Nerede?
Şurada.
Abi o kapalı ki.
İşte kapalı işte.
De yani.
Süs olarak koymuşlar oraya.
Evet.
Evet, genel olarak arkası böyle. Yalnız şurada ötüğünde çok güzel gözüküyor araba, baksana.
Evet, güzel güzel. Arkadan güzel. Bir de sunroof olsa çok güzel görünüyor.
Ne yok? Evet, geri görüş kamerası yok üzerinde. Bunları opsiyon olarak alabiliyorsunuz. İkonda standart olarak geliyor.
Ve ne yok?
Ve evet, bagaj açma yok, şöyle basmalı.
Bagaj açma yok burada. <laughs>
Gidip içeriden açıyorsun değil mi?
Evet. Bende de öyleydi.
Ma- maalesef.
Çok iğrenç bir durum ya.
Evet, maalesef.
İkonda vardı bu arada. Değil mi? İkonda vardı, evet.
İkonda vardı vardı. Bak buraları bu şekilde arkadaşlar.
Abi bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Dur dur. Değil. Buradan açılıyor. İkonda buradaydı. Bunda burada.
Evet, bunda buradan açılıyor arkadaşlar ve şöyle bagajını göstereyim. Bunların bagajları kaç liraydı?
Kapaklarımız.
beş yüz on litre miydi?
O civardaydı ya. Zaten bagajı falan çekmiştik şey showroom'da.
Bakın arkadaşlar jantları da burada.
Gel jantları hemen bana. Kapaklar. Ha, tekli değil miymiş?
Evet, tekli değil, çiftli bu şekilde.
Tekli olsa hemen koyacaktım üzerine. <laughs> Gösterecektim.
Bakın bu şekilde arkadaşlar. Stepnesi var mı acaba aşağıda? Koymuşlar mıdır? Şöyle Furkan kaldır, sağ ol. Yarım boy bir stepnesi var arkadaşlar. Hatta ne yarım boyu?
İki hoca da var.
on beş inçlik mi? Evet, on beş inçlik yarım boy.
Michelin. Michelin olması güzel.
Michelin'in. Bu şekilde arkadaşlar bagajı da.
Kapatıyorum.
Aracın şu... Hadi bakalım şimdi artık koltuklara Furkan Karakaya. Ama şöyle bir malzeme kalitesine bakalım.
Sert. Sert. <laughs> Sert. Buralarda kumaş malzemeler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Hani bize dalgasını yaptık ama bakın şuralarda.
Renault R S efekt.
Ama evet ya, çok güzel yapmışlar buraları.
<laughs> O güzel hoş.
Bayağı hoş olmuş. Şöyle bir yakın alayım.
Arkaya normal oturduk ama paspaslar falan olmadığı için oturmayacağız.
Hmm.
Araç daha teslim edilecek.
Evet arkadaşlar, baş mesafesini ve diz mesafesini gösteremiyoruz.
Teslim edilecek değil de yani. Showroom'a gidecek.
Ha, içini aslında oturamıyoruz şu anda ama ön tarafta oturup gösteririz. Koltukları gösterebilirsem şu şekilde ama kaldırabiliyor muyuz? Yok.
Kaldırmazsan daha iyi olur.
Önden gösteririz ya koltukları.
Aynen.
Bakın şurada bir herhangi bir U S B port girişimiz yok arkadaşlar. Bir menfezimiz yok. on iki voltluk çakmak girişimiz yok. Şurada ufak bir eşya gözü yapmışlar. Aracın arkadan görünümü de bu şekilde. Hah.
Bende de var.
Şurada bir halojen var arkadaşlar.
Güzel. Açık zaten.
Evet, koltuklarımızı şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın kumaş olarak bizlere sunuluyor. İkonda nasıldı koltuklar?
İkonda yanlar deri.
Evet, ortalar kumaştı yine değil mi?
Buralar kumaş. Ama çok yine kumaştı. Yani yanlar deri dedim, şurası sadece deriydi.
Yani Alcantara gelmiyor hiçbir şekilde bunlar da arkadaşlar.
Yok, hayır.
Şöyle göstereyim aracın içine. Bakın konsolda bu şekilde, sürücü kokpiti de bu şekilde arkadaşlar. Hemen öbür tarafa gidelim.
Tabii.
Daha detaylı bir bakış yapalım araca.
Ben burada durayım. Sen o tarafa geç.
Tamam.
Ben bir...
Şöyle şoför kapısını açtığımız zaman arkadaşlar. Buralar e, üzerinde dokuyla beraber. Bak Joy olmasına rağmen buralarda yine doku var. Yumuşak geliyor yani.
İşte olur ama o değişmez zaten ya.
Şuralar bakın şu şekilde. Buralarda yine kumaş malzemeler var. Şu kumaşlar kötü ya. Dacia'daki kumaşlar daha güzeldi. Bak şu tutma yerleri daha güzel yapılmış burada, görüyor musun?
Orada
Seat'taki kalitesizlik mesela bunlarda yok. Renault Megane'da bile bunlar daha güzel bir şekilde yapılmış.
bir şey söyleyeyim mi? O bir zaman sonra ses yapıyor. Sen Seat dediğinde yapmıyor.
Yapıyor mu? Maalesef yapıyormuş arkadaşlar. Şöyle aracın içinde şöyle gösterelim.
Yapıyor çünkü kullandım abi ben bu arabayı.
O zaman binelim. Yalnız bir şey fark ettim. Şurada bir tutma yeri aradım kapıyı kapatırken. Mecbur şuradan tutacaksınız kapatırken. Koltuğu geri alalım.
Anahtarı göster istersen. Aynı anahtar.
Evet, anahtar bu şekilde arkadaşlar. Ama şu beyaz krem renginde olması çok güzel, biliyor musun?
Benim de hiç hoşuma gitmedi ya.
Benim çok hoşuma gitti ya.
<laughs> Benim de hiç hoşuma gitmedi.
Arkadaşlar anahtarsız çalıştırma yok araçta gördüğünüz gibi.
E, Joy yani.
Araçta şuraya göstermişken bakın klasik. Multimedya tuşlarını ayarlayabileceğiniz yerler var. Multimedya ayarlayacağınız tuşlar var bakın.
Göster ya. Dörtlüğü topluyorum.
Ee, bir elektrik verelim ufaktan.
Ver.
Zaten ibreleri görüyorsunuz. Şimdi verdik. Bakın şu şekilde arkadaşlar.
Eskisinin göstergesini herkes daha çok beğeniyormuş. Ben forumlarda da okudum.
Allah Allah.
Evet, daha çok beğeniyorlarmış.
Kadran selamlamasını da yaptı araç bizlere. Şöyle ekrana bakalım. Bu ekran sanırım şöyle bir üç buçuk inç falan herhalde.
Aynısı.
Joy paket.
Eskisinin aynısı. Bir farkı yok.
Eskisinin aynısı aynen. Ekranda şöyle bir gezinelim. Kocaman bir yer.
Ne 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 gezeyim abi ya? Şu an telif yiyeceğiz.
Kız telif yiyeceğim yoksa. Aa, yine buradan sesi kapatabiliyor musun? Bak bu güzel. Sadece oradan değil.
Medya var. Şey yani.
Bunlarda herhangi bir U S B girişi falan aşağıda var sadece.
Altta var bir tane.
Aa, A U X girişi varmış bak, bu güzel.
<laughs>
Ve Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz aracı arkadaşlar.
Evet. Şey yok. Aa, elektrokrom ayna yok. Joy olsa bile C sınıf abi, bunda olması lazımdı ya.
İşte koymamışlar maalesef.
Olmaması lazım. Bence.
Aracı çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klima ayarlarını şu aşağıdan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dijital değil ama yine de ekranda gösteriyor.
Kapatalım. O çok bağıracak yoksa.
Bence.
Ekranı zaten az önce tanıttık, gösterdik. Bakın şurada stop start ayarlarını yapabileceğiniz yerler var. Park sensörlerini yapabileceğiniz yerler var. Dörtlü flaşörler ve aracı kilitleyeceğiniz yerler var. Altta bir U S B girişi, A U X girişi var. on iki çakmaklı girişi var. Bu herhangi bir kablosuz şarj yok arkadaşlar. En boş paket C olduğu için. E D C şanzımanımız var. Şöyle elektrik vereyim. Işıkları da yansın üzerinde. P R N D ve manuel. Şöyle krom renginde vites topuzu var.
Vitesi güzel ya.
Evet evet. Güzel yapmışlar.
Acaba aynı sorun devam ediyor mu?
Ne sorun?
<laughs> Benim bu da kırılmıştı. <laughs>
Abi <laughs> senin Megane'da niye her şey kırılıyor?
Ama bu kronik, hani kullanılabilecek de şu mandal var ya, bu kırılıyor.
Aha.
Servis ama arkasında durup değiştiriyor ya hemen. Hemen on dakikada değiştiriyor.
Hmm. Eco modu ayarlayabileceğiniz yer var arkadaşlar. Burada kocaman bir ama taçta herhalde elektronik olarak geliyor.
Bardaklık. Bilmiyorum taçı tam. Taşta bir öncekinin buydu.
Arkadaşlar taçı bulursak bak şu konsol dizaynı güzel.
Böyleydi.
Şuranın şöyle gelmesi güzel.
Hı, o güzel.
Yani burada ekstradan bir piyano black detay, krom detay falan değinmemişler ama his, hissiyatı güzel bak.
Burada. İkonda var burada.
İkonda buralarda ambiyanslar vardı herhalde. Bunda yok.
Evet, yanlarda var.
Şöyle bardaklar bak. Bunlar da çok sade bak. Bunları ben beğeniyorum.
Ben de beğeniyorum bunları.
Şöyle çok acayip tuşlu muşlu girintili çıkıntılı Volkswagen'lerde.
Ben de beğeniyorum. Doku da güzel ya. Doku da güzel ya. Bu güzel duruyor.
Evet, doku da çok güzel. Buraları güzel yapmışlar. Şöyle bir kol dayamamız var. İleri geri hareket ettirebiliyor muyuz? Evet, ettirebiliyoruz.
Yukarı aşağı gitmiyordur.
Şöyle basınca açılıyor arkadaşlar. Burada bir çizilmez bir halı şeklinde bir şey yapmışlar. Şöyle ama ayarlanabilir değil.
Hı hı.
Böyle bırakıyorsunuz. Şöyle üstten görünüm bu şekilde.
Torpido.
Burada yine bir oyuk var. Gördüğünüz gibi. Ve arkaya da uzanmıyor. En azından şeyi kesmiyor. Baş mesafesini kesmiyor.
Evet.
Şunlar halojen olarak yanıyor. Şöyle açarsam.
İkonda da halojen.
İkonda da halojen olarak yanıyor maalesef.
Maalesef. Ben de L E D'di mesela. Niye kısmışlar ki?
Buralarda, buralarda halojen olarak yanıyor arkadaşlar. Yani araç içi genel olarak bu şekilde.
Bu arada ikonda burada şey vardı. Bir katman vardı, bunda yok.
Aa evet, bunda bir kaplama yok. E boş paket. Yani adam neden kaplama koysun?
Abi onda da ne bileyim.
Standart bir torpidosu var. Işığı da var ama soğutması yok. İkonda soğutma var mıydı Furkan?
Yoktu.
Yoktu değil mi?
Yoktu diye ben hatırlıyorum.
Bak şu krom detaylar da güzel. Etrafında. Hani çok boş durmamasını engellemiş.
Ben şurayı boğaya benzetiyorum şöyle duruşunu ya. Niye bilmiyorum.
Aa evet. Şöyle bakınca ben de öyle fark ettim. Bu şekilde arkadaşlar aracın içi.
Bunun içi boş bu arada.
Şurada bir hoparlör.
Boş. Boş o.
Yok değil mi orada hoparlör?
Ben söktüm, yok boş. <laughs> İkonda benim yoktu.
Şöyle ekranı da tekrardan göstereyim. Evet, genel olarak yeni makyajlı Megane'ın içerisi böyle arkadaşlar.
Böyle.
Zaten makyaj diyoruz. Çok fazla bir değişime girmedi araç.
Yani değiştiriyor.
Hemen dışına çıkalım. Motorunu da gösterdik. Şöyle genel bir kendimizi çevirip bir konuşalım istiyorsan. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle Furkan'la ufak bir değerlendirme yapalım yeni makyajlı Megane'ın Joy paketini, en boş paketini. iki yüz seksen yedi bin lira bandında geziyor ve hani üzerinde üzerinde ne var?
yüzde seksende.
Bir C sınıfı olarak hani diğer segmentlerinde mesela standart olarak gelmeyen ama bunda standart olarak gelen çok fazla bir özelliği yok aslında.
Çok fazla bir özelliği yok.
Ama fiyatı çok fazla.
Ama Ö T V'den dolayı işte.
Evet, yüzde seksen Ö T V'ye giriyor arkadaşlar. Onda fiyatlardan sürekli oynuyorlar. İki haftadır fiyatlarla oynuyorlar.
Şeyi alırsan, bak bunun düzünü alırsan iki yüz iki bin lira. Arada seksen beş bin lira var.
Mesela. Evet ama işte Ö T V'ye vurduğu zaman fiyat da uçuyor. Maalesef.
Maalesef.
Siz olsaydınız C segmentinde bir Makyajlı Megane Joy paket en boşunu alır mıydınız arkadaşlar? Yorumlarda bunları belirtirseniz sevinirim. Benden video isteyin, ben de sizlere çekeyim arkadaşlar. Şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Furkan kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.